Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin yirmi bir kış tahminine bakacağım. İlk önce V X C H modeline bakalım. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Gördüğümüz üzere durum bir şey göstermiyor. İlerletelim arkadaşlar. Evet, gördüğümüz gibi yani yağışlarımız devam ediyor Ege Denizi, Marmara Denizi'nde. Ve gördüğümüz gibi yine İç Anadolu bölgesi kar altında, gördüğümüz yoğun yapabilir belki bu kar yağışı. Gördüğümüz gibi Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi yine belki kar yapabilir. Gördüğümüz Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi belki ya, Güneydoğu Anadolu yapmaz ama bu yoğun bak başka bölgelerde belki kar, yoğun kar yapabilir. Hemen Avrupa'ya sekiz Avrupa'ya alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi sekiz P aldık. Gördüğümüz gibi Doğu Anadolu'da yine yoğun kar yağışlarımız İç Anadolu bölgesi yapabilir belki. Yani Güneydoğu Anadolu yapabilir. Diyarbakır belki yapar veya yapmaz. İlerletelim hemen. Gördüğümüz yine yağışlarımız devam ediyor. Yok, şurada bir dalga girişimi yapıyor Marmara'dan. Giriş yapıyor. Gördüğünüz gibi. En son bu sistem var bize. Mor X'i on beş, X on altı, X on altı, X on yedi sistem var. İnşallah bize böyle gelir. Bunu hemen Türkiye, Avrupa, Türkiye sekiz P alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi Türkiye aldık. Gördüğümüz gibi Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi yoğun kar belki yapabilir. Evet, göre yeşil, yani yağışlar galiba bu yeşil yağış, yeşil yağış olabilir galiba, yeşil yağış. Yağışlarımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi dalga girişimi yapmış Marmara'dan. Gördüğünüz gibi yapmış giriş. Ve en son anlamı sadece Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesi etkilenmiyor bu yağışlardan yani. Bunu hemen M G M'ye alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi M G M'ye aldık. Gördüğünüz gibi yarından itibaren yağışlarımız Ege Denizi'nden başlıyor. İç Anadolu için buzlanma ve don olayı bekleniyor yazıyor ve Doğu Anadolu bölgesi için de çığ tehlikesi diyor. Marmara için de kuvvetli rüzgar kırk altmış kilometre diyor. Hemen cumartesi alalım. Gördüğünüz gibi yine yağışlarımız devam ediyor.
Başlıyor Ege Denizi'nde, Marmara Denizi'nde gördüğünüz gibi yine buzlama ve doğan olayı bekleniyor. Pazar günü size şu daha yakından tanıtayım. Gördüğünüz gibi kuvvetli yağış, gördüğünüz gök gürültülü Ege Denizi için. Marmara için yağışlarımız kuvvetli rüzgar kırk yetmiş kilometre arasında. İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi için buzlama ve doğan olayı bekleniyor. Doğu Anadolu bölgesi için çığ tehlikesi bekleniyor. Gördüğümüz gibi bunu hemen pazartesi aldığımızda gördüğümüz gibi arkadaşlar, evet, Ege Denizi'nde, Marmara Denizi'nde şiddetli yağmur bekleniyor. Hatta tüm Türkiye'de alır bu, bu yağmur alacak galiba görünüyor. Çığ tehlikesi Doğu Anadolu bölgesi için, İç Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi için buzlama ve don olayı bekleniyor. Bunu salıya alalım. Evet, gördüğünüz gibi yağışlarımız tüm Türkiye'mizi kaplıyor. Bu yağışlardan pazartesi günü, şey salı günü arkadaşlar, çok özür dilerim. Salı günü Ege Denizi ve İç Anadolu bölgesi etkileniyor. Bu sistemden İç Anadolu'nun sadece Ankara kısmı, Ankara ilçesi. Çarşamba günü de gördüğümüz gibi yine kar yağışlarımız mükemmel bir şekilde giriş yapıyor Ege Denizi'nde, Marmara'dan. Gördüğümüz gibi sulu kar çeviriyor, sonra kara çevirmiş bazı illerimizde. Kırklareli, Edirne civarında kar çevirmiş. Arkadaşlar yine anne İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi için buzlama ve Doğu Anadolu bekleniyor arkadaşlar. Ve Doğu Anadolu için çığ tehlikesi bekleniyor. Ve evet arkadaşlar, bizim sistemimiz burası. iki bin bir birinci ayın yirmi sekizi Perşembe günü. <coughs> Evet arkadaşlar, iki bin bir birinci ayın yirmi sekizi günü, yani Perşembe günü tüm Türkiye'mizi belki kaplayabilen bir kar yağışı almış üzere. İstanbul civarları su kar yapabilir. Düzce civarları su kar yapabilir. İç Anadolu bölgesi, Ege Denizi yapabilir. Belki bu sistem ve Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi yakın yapar. Bu sistem Karadeniz bölgesinin bir kısmında belki sulu kar yapabilir. Görmüş şurası sulu kar veya Marmara bölgesi için sulu kar yapabilir. Ama İç Anadolu bölgesi, Ege Denizi, Mar Marmara, Marmara'nın bir kısımları sulu kar ve Marmara'nın bir kısımları yani Kırklareli civarları kar yapabilir. Ee, bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Yani videolarımı çekip haberdar olmayı unutmayın. Bu video bu kadar olsun. Dün neden video çekmediğim için dün işim vardı. Eğer sıkıntı olmuşsa yani sizden çok özür dilerim. Bu videoda görüşmek üzere. Bay bay.